Merhabalar. Bugün Tonguç Akademi'de canlılar ve beslenmeyi, besin zincirini anlatacağız. Hazır mısın Tonguç?
Hazırım hocam. Açlıktan ölüyorum.
O zaman başlıyorum Tonguç. Evladım sen nasıl acıkıyorsan canlılar da acıkıyor. Sen sadece...
Ben de canlıyım hocam zaten.
Evladım bak. Mesela canlılar <laughs> birbirleriyle sürekli birbirlerini yiyorlar değil mi?
Afiyet olsun.
Nasıl biz mesela işte diğer canlıları yiyorsak onlar da başka canlıları yiyerek besleniyor. Tonguç, evladım ne oluyor evladım?
Hocam ben de sizi yiyorum şu an.
Evladım dur, beni yeme evladım.
Ha, sizi yiyemem, doğru.
Evladım beni yemez. Bir kere sen yamyam mısın evladım?
Hocam acıktım. Bir yemek söyleyin hocam ya. Yemek söyleyin hocam ya. Gerçekten ya.
Hay Allah ya.
Hocam öğretmen öğrenci acıktığı zaman yemek ısmarlar diye biliyordum ben hocam. O yüzden geldim yanınıza. Varsa mümkünse hocam bir hamburger menü alabilir miyim?
<laughs> Ya tamam, bir tane hamburger menü veriyorum. Patates, ya şey patates diyorum ya. Hamburger, patates ve kola.
Hocam bence siz acıkmışsınız. Teşekkürler hocam. Ama oyuncak olmasın hocam. Ne olur gerçeğini verin hocam.
<laughs> Sen bunları ye evladım, bunlarla beslen.
Tamam.
Bak Tonguç, nasıl sen bunlarla besleniyorsan canlılar da birbirlerini yiyorlar. Mesela bak buradaki şey görüyor musun? Kartal yavrusunu görüyor musun? Bu da akbaba diyelim mesela.
Yorum. Kara kartal.
Bu ne yapıyor? Hemen fare yiyor. Aslan neyi bekliyor? Geyik ve bizonları yemeyi bekliyor. Bunlar suları içerken böyle arkadan kesiyor sinsice.
Vay.
Ve bunların hepsi birbirleriyle bir iletişim halindeler. Peki canlıları böyle bir durumda kaça ayırıyoruz Tonguç? Aa, bir dakika, bir şey daha göstereceğim.
Üçe.
Çok önemli bir şey atlamışım Tonguç. O da ne biliyor musun?
Otlar.
Bak işte bu kadar. Bu geyik ne yiyor? Otları yiyor.
Ot yiyor.
Otlar da canlıdır. Sadece hayvanlar değil, unutma.
Aa.
Yani bitkiler de canlıdır. O zaman canlıları 3 kategoriye ayırıyoruz Tonguç. 3 bölüme ayırıyoruz. Neymiş bunlar? Üreticiler, tüketiciler, ayrıştırıcılar. Üretici dediğimiz zımbırtılar kendi besinini kendi yapan, yani yeşil bitkiler. Yani bitkiler %99.9 üreticiler. Tonguç, anlaştık mı?
Anlaştık hocam.
Peki tüketicilere baktığımızda ise hayvanlar, insanlar tüketiciyiz. Biz aslında tüketiciyiz. Neden tüketiciyiz biliyor musun?
Customers. Evet.
Biz kendi besinimizi kendimiz üretemiyoruz. Dışarıdan alıyoruz. Dışarıdan yemek zorundayız.
Aa.
Yemeden biz ne yaşayamayız değil mi? Ama hiç
Ama ben yaşıyorum hocam. Kaç gündür size ders alıyorum. Bir kere yemek ısmarlamadınız hocam. Yemeden yaşıyorum.
evladım, ağacın ağzı var mı Tonguç?
Bakayım. Yok.
Yok. Ağaç başka canlıları yiyor mu Tonguç?
Yemiyor.
Hayır. Güneş yeter değil mi ona? İşte onun, o tüketici değil Tonguç.
Aa, kalender.
O üretici bir canlı.
Anladım hocam.
Ayrıştırıcı deyince de aklımıza şu gelecek.
Amipler.
Hayır evladım, bakteriler gelecek.
Pardon.
Bakteriler önemli ayrıştırıcılar. Mesela biz öldükten sonra bizim sadece kemiklerimiz kalıyor.
Mevlüt okutuluyor.
No, evet onu biliyoruz da. Ondan sonra ne oluyor? Kemiklerimiz, etlerimiz ne oluyor? Eriyor gidiyor değil mi?
Kıymalı pide.
Evladım hayır. O atıklarımızı, artıklarımızı veya diyelim ki hani tuvalete gittin, bir şey yaptın. Ondan sonra onun atıklarını ve artıklarını ne yapıyor?
Tezek.
Bakteriler onları toprağa çeviriyor.
Anladım hocam.
Yani topraktan geldik, toprağa gidiyoruz. Bunu unutma. Anlaştık mı tamam?
Benim sadık yarim kara topraktır. Aşık Veysel.
Evet, evet, aferin abi. Kamyoncu şeyi gibi oldu. Arkalarında yazar ya. Şimdi Tonguç, üreticilerde şuna bakacağız.
Kendi besinlerini ne yapıyordu?
Kendileri üretir.
O yüzden besinlerini ne yaparlar üreticiler? Kendileri üretirler. Bunu neyle üretirler biliyor musun? Çok önemli bir olay var. Hatta bunu yeşille yazayım çünkü yeşil bir olay bu.
Fotosentez.
Oo, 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 oo. Ne demek bu?
Fotosentez fotoğraf çekiyorsunuz hocam.
Fotosenteze fotoğraf çekmiyorsun. Güneş ışığını kullanıyorsun.
Ha.
Foto hani ışıkla alakalı bir şey ya Latince'de. Dolayısıyla oradan geldiği için ışıkla bir şeyin sentez edilmesi.
Ha.
Sentezle üretim demek. Bak bu ışık demek. Bu üretim demek. O zaman ne demek? Işıkla üretim demek.
Anladım hocam.
Ne üretiyor peki Tonguç?
Enerji.
Besin üretiyor evladım. Burada yazdık ya evladım.
Ha pardon.
Ay Allah ya. Beyin nakline acilen ihtiyacımız var Tonguç.
Hemen hemen arıyorum hocam.
Şimdi bunu kim yapıyor peki? Fotosentezi yeşil bitkiler yapıyor Tonguç.
Anladım hocam.
O zaman yeşil bitkiler yapıyor. Bir şey daha var. Bir bakteri türü daha var. O da siyanobakteriler. Bu bakteriler de fotosentez yapabiliyor Tonguç. Bu da ayrıntı bir şey.
Vay be, vay be.
Bunu da bilmek zorundayız. Ama bütün etrafında gördüğün ağaç, orman falan filan hepsi fotosentez yapıyor. Tamam mı Tonguç?
Tamamdır hocam.
Tüketicilere baktığımız zaman Tonguç, besinlerini nereden alırlar bunlar?
Dışarıdan.
Dışarıdan alırlar.
Marketten alıyorlar hocam.
Marketten almıyorlar evet. Mesela diğer canlıları yiyerek. Mesela timsah ne yapıyor?
Beni yiyor.
<laughs> Seni yiyor. Maymun ne yapıyor? Kuşu yiyor. Öyle bir şey yok da. Hani bunlar birbirlerini yiyerek besleniyorlar.
Afiyet olsun.
Mesela hayvanlar, insanlar. Peki bunların yaptığı olay ne? Besinlerin dışarıdan yaptığı...
Tezek.
Hayır, solunum yapıyorlar bunlar da.
Ha.
Besinlerini alıyorlar ve solunum yapıyorlar. Ve bunlar kimlerdi? Bak, insanlar, hayvanlar. Bak neleri söylüyoruz şu anda biz?
Tüketicilerim.
Tüketicileri. Bak mantarlar, mantarlar.
Mantar mısın diyor hocam bana arkadaşlarım.
Ondan sonra tek hücreliler. Tek hücrelilerden bazı birkaç tanesi de fotosentez yapıyor ama o tek hücreliler diyoruz.
Amip.
Bir de ne diyoruz Tonguç?
Terliksi hayvanlar.
Hayır, bu kadar. Bu kadar yeter. Peki ayrıştırıcılara bakacağız. Canlıların Tonguç atık ve artıklarıyla beslenen. Artıkları değil mi? Bizim öldükten sonraki halimiz veya hayvanların öldükten sonraki hali veya yaprak, ölmüş yapraklar veya atıklar.
Evet.
Atık dediğimiz zımbırtı da evet yani onlar evet dış atıklar işte kötü şeyler onlar, tamam mı?
Tezek. Anladım hocam.
Bunlarla besleniyorlar. Bu canlılar kim peki? Bakteriler. Bak bazı tür mantarlar, bazı tür mantarlar da bunun içine giriyor. Mesela küf mantarları. Küf mantarları bir şey öldükten sonra mesela buğday, muğdayı ne yapıyor? Küflendiriyorlar. Mesela yemekleri küflendiriyorlar.
Ha.
Anlaştık mı Tonguç? O atıklarla uğraşıyorlar.
Anlaştık hocam.
Ödüllü sorumuzu yap, cevapları gönder bakalım ya.
Söyleyeyim mi hocam?
Hayır söylemiyorum.